Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sana bugün size arkadaşlar Axes i o'nun yeni bölümü karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bölüm iki çekeceğiz. Önceki videoyu izleyelim arkadaşlar ve önceki videoda sesten arasında benim sesimi duymamış. O yüzden şimdi bugün arkadaşlar iki bölüm bir anda tamamlayacağım. İki bölüm birden tamamlayıp bugün videomu izleyeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Önceki bölümde neler yaptık? Önceki bölümde upgrade falan yaptık. Ve direkt geberdik başladığımız gibi oyuna. Reklam bitsin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Ya ben burayı kimse öldüremem ki, adamlar çok güçlü. Birini geberttim. Bir de zehir vereyim. Adamın kaçtı bıçağı var be. Ayıp değil mi kardeşim? Bu ne oğlum? Peki bu ne? İstemiyorum ya. Çıkan reklama bak abi. Menüde. Ya gene mi görev tamamladık? Aa, lan güzel bir şey çıkmış. Haydi. Hadi güzel bıçak. Lan kolektif şunu tam. Şimdi aa dur bir şey geldi. Şunu da çek. Var ya bugün chestlere geçecek amacımız. Şimdi. Bu neymiş? Şunu bir ver bakayım. Bunu bir giy bakayım. Bunu upgrade'le bakayım. Şunları ver bakayım. Ver parayı, aferin bana. Şimdi şuna ver bakayım. Süperiz be, tamam. Şimdi adımızı değiştirek be. Adımız Samet olarak kalsın. Ne güzel oh. Kendi adımı duymak mis. Kebap. Allah belanı versin. Direkt nerede doğdum ben? O direkt geldiğim gibi beni geberttim. Oğlum sen gebereceksin, zorlama. Ay bıçağı sokamadım ama. Dol dol dol. Sana bak sokacağım. Lan önümde arkamda adam çıkıyor, bu nedir? Ama bir geberttim. Geçmiş olsun. Geber. Aha, bir kişi daha girdim. Süperim ben. Lan git. Ha vurdum. Tamam, bombaya ver. Bomba aldım mama. Yakarım oğlum dünyayı. Gel lan buraya. Sana ayar oğlum. Bir kişi kaldı. Bir kişi nerede bir kişi? Selam. Seviye kaçayım bari. Beş olup seni öldüreceğim bak. Beş olup seni öldüreceğim. Git başıma, seni beş olup öldüreceğim.
Ya bir gider misin Allah Allah, bir şey yapıyoruz şurada. Manyağa bak ya. Hemen koşup hemen yetişelim, tamam. Şimdi bunun işte dediğim gibi iki bölüm tamamlayacağım. Bence bayağı güzel olacak. Ne yapıyorsun oğlum? Buradan giren bıçaklar var bize. Süper. Tam bir kişi çaldık. Of ne güzel. Tam benim bir de bunu büyüt. Oy nereden vurdum? Oy bir de nereden vurdum? Lan git, o benim adamım. Of nereden bıçakladım seni? Tamam, duble kill yaptık. Tamam buradan canım doldu tamam. Artık beni öldüremezsiniz canım lan. Lan o benim adamımdı. Adi. Gel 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 koçum gel. Gel koçum gel gel gel. Gel. Adam az kalsın gebertiyordu. Adam az kalsın gebertiyordu, altıma sıçtım. Can kap. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Sen bana sıkamayacağım, bunu biliyorsun. Gebereceksin. Allah belanı, ölmem, ölmemem lazım. Ölmemem lazım şu an. Şu anda olmaz. Hadi aslanım geber. Ama ne bir kişi daha kalmış. Hayır hayır hayır, manyak mısın sen, ne yapıyorsun? Ya gebereceksin oğlum, gebereceksin, zorlama. Burada bir süper güç var, tam hız. İşime yarayabilir. Şu. Geber aslanım koçum. Yalnız abi sıçmak üzereyiz. Hani altımıza sıçabiliriz ha. Her an ölmemiz an meselesi. Tamam şuradan hızlı kap. Dırırı diye oynuyor. Bir daha devam edelim arkadaşlar. Sandık anahtarı geldi ama şimdi açmayacağım. Bu elden sonra açacağım. Şimdi oynayalım hadi bakayım. Sen koçun ne yapıyorsun bana oradan? Sen bana şekil şu hareket mi yapıyorsun? Benim uçağım daha güzel. Hay. Arkadaşlar devam edelim hemen. Şimdi. Şöyle biraz daha uzağa gitsin kılıcımız. Gel gel seni bıçlayacağım. Oh, hadi hocam gel lan buraya. Oğlum seni bıçaklayacağım. Sana vurdum. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Nasıl ölmedin? Ölmüş tamam. Ölmemiş. Ha nasıl ölmüyorsun? Hayır hayır lan öldüm. Doğu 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 tekrar doğu. Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey. Ölmem, asla ölmem. Git lan buradan.
Kaç kaç kaç. Nasıl öldüm? Abi nasıl öldü? Ben nasıl ölüyorum? Evet arkadaşlar, şu an sandık açıyorum. Bayağı güzel şeyler çıkmak üzere. Ne güzel şeyler çıkıyor böyle böyle. Oha. Bak bu bıçağı sevdim. Bunu abi, oha. Çüş aga, ne yaptın? Lan demek ki de donmuş. Dur lan. Bunu upgrade'le bakayım. Şuna bir upgrade koy. Şimdi bu bıçağı bir upgrade koysam üf. Çok pahalı. Çok pahalısın. Bin dolar. Aa tamam tamam gel gel. Hemen vereyim şunu. Hmm. Upgrade şunlara ver. Upgrade tamam. Uf, bıçak var ya, efsane oldu. Efsane. Oley. Ne bıçak be, ne bıçak. Hızlı hızlı direkt çekiyor. Uf, attım. Atamadım, dur. Bu bıçak sana tıkacağım. Oha, nereye düştüm? He he he, ölürsün. Bir de zehir koyayım sana. Tamam, sen de geber. Biraz demece verelim. Geber. Ya koçum, siz bu oyunu benden... Lan ne yapıyorsun manyak? Bu adam çok güçlü ha. Bu adam kesin produr. Ama ben tabii her zamanki gibi daha proyum. Dur. Dört yapıp öldürdüm seni. Şimdi gel aslanım. Adam bak beş canlı. Ebemi sikti beş canlı. Ha? Oh ye. Adam beş canlı ne öldürdü. Ben size bu üç tane yeri tamamlayayım, yoksa video çok uzun sürecek. Ben üç tane tamamlayıp geliyorum, öbür bölüme geçip öyle tamamlarız. Arkadaşlar video devam ediyor. Ben bu bölümü geçtim. Hem de çok pro olarak bitirdim. Gene inşallah daha demek gibi başarılı oluruz. Lan benim adamımı öldürdün.
Evet arkadaşlar, öbür levelin üçüncü seviyesine geldik. Ve şimdi ölmeden öldürmeye çalışacağız hepsini. Hadi hadi geber yok ya, ama geberdi. En güzeli budur sanırım. Şimdi ben bana nasıl geçeceğim ha? Seni öldürmeden gitmeyeceğim ama biliyorsun değil mi? Uf ne güzel vurmadım. Oh ne güzel koymadım mı? Çatır çutur indiriyorum valla. Çatır çutur çatır çutur. Abi adama bak kaçtı kaçtı diyor. Gel lan buraya. Ne güzel vurmadım ama uf. Uf. Uy. Hadi hadi hadi. Lan öleceğim. Çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Ha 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 ha. O ne ses? Lan ölüyorum. Abi ölüyorum vallahi ölüyorum ha. Bu şakası yok, öleceğiz. Öldük tamam, doğu yeniden bir şey olmaz. Yani ölmek istemiyorum bu son seviye ya. Yani içime bir korku kapladı. Löpür. Oho çifte kişi oldu, neyse dur. Şunu aç. Ya zaten bu el her türlü bizde bir kişi kalmış. O kişinin de zaten elli trilyon canı yoktur. Tam biz kaptan. Lan lan ölüyoruz oğlum. Kazanmış adam kendi kendi kendine mal mal ölmüş. Neyse işte bugün burada değil. Bir de görüşmek üzere. Bakın. Bay bay.